Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle Minecraft'ta Enes Batur Ayaz diye bir oda açmıştım 2 hafta önce. Bayağı bir oldu. Bir ay falan oldu. Bugün sizlerle beraber onu oynayacağız. Aslında siz oynamayacaksınız. Ben sizin yerinize oynayacağım. Bayağıdır video gelmiyor. Evet. Viking, Winnie, Viking bunu biliyor musunuz? Ne? Hiçbir şey anlamadım. Mıts. What the f is that? Uy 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 uy. Anam, yiyen tepsi. Ben buraya ev yaptıydım, unutmuşum. Enes Batur Ayaz'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ayaz Uru ile dolar Musa. Valla söylesin geldi lan. Ben buraya acayip sandık koymuşum. Aa, kasıyor kasıyor. Tabii yeni girdiğimiz zaman her şey kasa. Burası da yatakhane. Ben kafa yemişim. Ne? Üst kat alt kat yazmışım. Vallahi ben bu evi böyle böyle yaptıydım. Çok güzel bir yer. Benim eventiri boşaltmam lazım. Domuz ne geliyor? Bana mı saldıracaksın? Domuz da nerede? Ben bu odunları ne yapayım ya? Sıfırda mıyız yani? Herhalde sıfırdayız. Evet, sıfırdayız. Biz ev yaparken her zaman bu moda alırız. Orada kanalımda 3 kişi parkur videosu var. Şunu atayım. Bir dakika, şöyle alayım da. Arkadaşlar şunu ben bir kapatayım, atamıyorum. Lan şunu aşağı be. Atsana enter'dan. Uğraştırma beni. İşlerime bak. Ya bunu ne yapayım? Geçime mi sokayım? Tövbe tövbe. Nereye kadar gitti?
Enes Batur Ayaz'ı bugün oynayacağız ve biliyorsunuz çok güzel bir şarkı. Ayaz Uğur ile kanalımda var. Onu da izleyebilirsiniz. Şey de var. Kamera arkası da var. Bu arada biz hangi sürüm oynuyoruz derseniz bayağı eski bir sürüm oynuyorum ben bu sefer. Şu buzlar diyarına bir gidelim bakalım, buzlar diyarına. Ben spawn point çektim miydim? Pepli olmadı bir dakika. Çok hızlı. Karakterim bu sefer kız değil ha. Erkek. Çok yakışıklı bir erkek. Soyguncuya benziyor. Spawn point. Tamam. Spawn point'imiz. Kurtaramana saldırdım. Bye. YouTube'un zümbüşlerimiz burada. Benim korkan. Yunuslar beni takip ediyor. Kaçın. Şu Yunus da bizimle oynuyor. Buzlar diyarına gidelim. Oradaki kutup ayılarla kapışalım. Sol görürsünüz. Benim kaderim. Hayır, oluyorum. Şu buzlar diyarına bir girelim. Lan. Giremedim. Bir dakika. Yunus'cum bir dakika. Bu buzlar erimiyor. Ele geç. Ele geçtik. Fiu, bir dakika, ben şu bir game moda geçip ayakkabıma bir büyü basabilir miyim? Lan gibi değil. Gibe'ye alıştık tabi. Game mode 1. Arkadaşlar ben bir videoyu kesip geleyim bir dakika. Nereden kesiyorduk? Arkadaşlar sadece ben ayakkabıya büyü bastım. Nedenini söyleyeyim. Hemen göstereyim ayakkabının nedeni. Ayakkabıya büyü bastım çünkü buz koyuyorum her yere giderken bakın. Ay ekranım gidiyor. Buzlar ama çatlıyor ama. Sıkıntı o. Gitmeniz lazım biraz ileri. Çünkü ayakkabıda büyü var. Geldi mi ben? Korkmanıza gerek yok. Arka arkaya da gidebilirsiniz. Bedava taksi abim. Baksanıza suya düşmezsiniz. Bunları almıyorum. Şöyle. Zaten bu büyüyü herkes biliyordur. Bilmeyenler olursa Minecraft ayakkabının şuraya Ayaz yazın, o çıkıyor. Bedava abicim. Baksana. Suya yaklaşıyor. Boğuluyor. Güzel bir büyü. Gördüğünüz gibi. Şunu sıram artık. Bu büyüyü yazabilirsiniz. 1.13'te 1.16'da falan var mıydı bilmiyorum. Yani böyle bir büyü. Oğlum koşsana, karakterim koşmuyor. Oyunum kasıyor çünkü.
Ya bunu mu koyuyorum bilmiyorum ben. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Anneannem bağırıyor. Dayımı hayvan herif dedi herhalde. Buraya ana ben unuttum lan, ben buraya bir tane daha kat yapacaktım. Ama neyse uğraşamayacağım. Ve son kat yakında yapım olacak aşamasını yazacağım. Ne yazmışım ben? Alacaktır beyler hanımlar. Çünkü Gizem de vardı yanımızda. O yüzden böyle yazdım. Uy, tırsım bir anda. Arkadaşlar ben bunu istediğim G modda, G mod 0'da geçerim, düzeltirim biraz. Şu ne işe yarıyordu ya? Bu fotoğraf mı çekiyor şu? Çıkart. Çekti herhalde. Ayaz ile dolarım siyah sayfaları bir yakıp acı anıları elimde kalanları soru gider. Ellerimiz dakikalı Ayaz uğru ile dolarım Enes Batur Ayaz diyordu aç çünkü Ahmet de açtı. O da dedi ki sen de kanka aç dedi. Ben de açtım, kırmadım onu. Dün geldiler gittiler işte. Motor almışlar ya. Helal ki. Yazın. Bakın bu arıyor. Let's go. Ben evi spawn point önüne çektiydim. Ya suya düşmezsiniz, korkmayın ya. Ben böyle giderim. İsterseniz böyle fake atarsınız. Böyle yapabilirsiniz. Gördünüz mü, düşmedik. Alevleri yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kendimi yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Ya ben niye boğuluma akıyor ya? Ne oluyor lan? Heh, ne oluyor? Bu arada benim bu oyunda bir sürü karakterim var. Skinim var. Siz hala ermediniz mi ya? Yürüyor, korkmuyorum. Abi ben iyice şarkıya kaptırdım kendime. Gel hadi gel hadi gel. Biri umarımın gel. Ayaz. Oğlum ben ya dayanamıyorum ya. Oyunum kasıyor. Acaba evden dolayı mı kasıyor? O zaman ben başka bir oda açayım. Arkadaşlar ben video kasayım. Arkadaşlar bunu zaten biliyorsunuz zaten bu odayı. Arkadaşlar bunun videosu kanalda var. Size hemen tanıtayım. Hemen şöyle gidelim şuradan. Koş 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 koş. Hayır. Hadi arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Ben ölüyorum.
Su koydum tabi. Arkadaşlar zengin ve fakir hatırlıyorsunuzdur. Ahmet'in evini patlattım, bir tane TNT koydum. Ahmet'in dükkanı. Ahmet artık benim evimde kalıyor. Zengin fakir serisi bitti. Bitti ama ben buraya ne yaptım? Bakın ben buraya ne yaptım? Kendime mekan yaptım. Burada da hapishane var. Polisler beni yakalamasın. Allah rahmet eylesin. Adamlarım ben hiç... Gördünüz mü? Sesler geliyor. Bir kill çakayım. Gökyüzüne doğuyorum. Çünkü polisler beni her tarafta arasın. Bana ne? Ben şakasına böyle hikaye yapıyorum ya. Buradan bir vagon. Roller coaster yaptım. Roller coaster. Abi. Aşağıda slime vardı ki. Abi onu bile düşemiyoruz ya. Hayalleri korkmuyorum. Enes Batur Ayaz oynadık. Zengin fakire girdik. Arkadaşlar roller coaster nasıl? Yay yay. Hello Neighbor geldi aklıma. Çok seviyorum o oyunu ama hiç oynamadım. Çünkü ben telefonda mı oynuyorum? Bu ne ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Siz bana bir tek kafayı takmayın ama yorumlarda bir geçmiş olsun dileğini alırım. Ahmet'in evinin videosunu, o videosu var ya, evinin nasıl kafasına geçirdi o balyozu. Vay be, ne geçirdi be. Bir daha geçirse ne güzel olur. Niş. Affet. Bana saldırmıyorlar bunlar. Çünkü difficulty sıfırdayız. Suikastçılarım bile var. Bak buna kapan çağırıyor. Hızlı koşamıyor. Buna da hızlı koşuyor. Burası benim mekanım arkadaşlar. Şimdi yukarı gidip bak ben hemen benim vagonu kapmışlar. Ben şimdi size kilitleyeceğim oğlum, bekle. Öbür gün kilitle. Şimdi ben seni öldürmez miyim ha? Sen benim çilemi çıkarttın. Hadi ben gidiyorum. Bas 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 bas, let's go let's go. Buralarda biraz yavaş çıkıyor. Çünkü oradaki sistemi kapattım ya. Yakın öbür ay Squeak gelecek. Squeak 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 bella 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 bel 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 bel. Ama YouTuber'lar yemin ederim hile yapıyor bak. İşler güçleri Bropes. Lan! Gerizekalı mıdır nedir? Aman öl gitsin abi. Aman aman. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Pek güzel bir şey olmadı. Birazcık gerizekalılık yaptık. Kusura bakmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.